Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulüyle sürdürün. E, bu arada tabi Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalar kısmında var. Sizler de videonun altındaki linklerden hem Telegram'dan hem de Twitter'dan bizi takip edersiniz. Tabi videoyu beğenmeyi, hype puanı vermeyi, altına yorum yapmayı, kanalda abone olmayı unutmayalım. Şimdiden sağ olun, teşekkür ediyorum. Aselsan'dan şöyle başlayalım. Biliyorsunuz endeksimizin ağır topu olarak ifade edebileceğimiz Aselsan uzunca bir süre boyunca çok ciddi fiyat artışları gerçekleştirdi. Devam eden etapta ufaktan bir düştü. Tabii şu anda hala e, uzun süre devam edecek bir düşüş olacağı konusunda ikna edici bir şey yok. Hani şöyle e, bir algı oluşmasın. Ya bir taban yaptı, e şimdi devam mı edecek? Buna dair kısa vadeli bir veri yok. Buradan illa düşmek zorunda değil. Bir süre akümüle olup ilerleyen günlerde buradan yukarı harekete devam da edebilir kısa vadeli. Ama burada bizim öngörebildiğimiz daha genel bir şeyden bahsedecek olursak her türlü tabii genel fiyatları yüksek. Onu da hatırlatmamızda fayda var. Şimdi e, şu anda kısa vadeli işte yükseliş bitti mi bitmedi mi cart curt, ondan ziyade e, burada zaten bir balonlaşma var. Hani bu balon bir yerde patlar. Bugün mü patlar yarın mı bilmem, yani sonuçta bir yerde patlar fakat onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü tabii ki dönemin konjonktürü, tabii ki dönemin şartları e, sanayi üzerinde, savunma sanayi üzerinde çok aktif. Ve Aselsan yani benim en beğendiğim şirketlerden biri. Gerçekten de e, bol bol düşükten alabilenlere imreniyorum. Ben yapamadım. E, fakat şu da bir gerçek, hisse fiyatlarında balonlaşma var. Dönemin koşulları her ne olursa olsun şu yani e, Allah korusun yani üçüncü Dünya Savaşı aktif olarak olsa bile şu olmaz yani. Şu bir yerde düzeltir. Ya olur tabii ki de bir yerde yine düzeltir. Öyle söyleyeyim size. Çünkü bu gibi dönemlerde hep söylüyorum şu en büyük yanılgı. Mesela hisse çok yükselir. Adam der ki ama sen işte biliyor musun bilmem nasıl e, cirosunun olduğunu. Sen biliyor musun bunun ne kadar işte iş yaptığını. Lan ne anlatıyorsun? Ne olursa olsun olabilir tabii ki. Fakat yine de mevcut değerlemesine göre yüksek. Alternatiflerine göre de yüksek. O yüzden fiyatının fazlaca ilerlediği gayet açık. Dönemin koşullarının arkasında olması bir şey değiştirmiyor.
Ha şöyle bir şey var. Tabii ki her hissede, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Her hissede küçük yatırımcı yukarıdan girer ve kendine bahane bulur. Bu büyük bir şirket, her fiyattan alıyorum, fiyatına bakmıyorum. Fiyatına bakmayan adam eşektir. Bu kadar basit. Fiyatına bakmıyorsan gel sana kaliteli bir domatesin tanesini bin liradan satayım. E çok güzel nasıl olsa. E ya da sana önceki videolarda da bunu sö-, şey yaptım. O ya da sana mesela işte Mercedes'i <clears throat> yüz milyon, yüz elli milyon liraya hatta satayım. E nasıl olsa çok kaliteli, fiyatına bakmıyorsun ki, değil mi? Ama bu yani sonuçta piyasa şartları değil. Bir yerde senin piyasan bununla eşitlenecek işte. Onu anlatmaya çalışıyorum. Borsa gibi bir ortamda özellikle. E, o yüzden Aselsan'da dediğim gibi bu balonlaşma var. Ha, bu işte bazı şirketler gibi, şimdi isimlerini söylemeyeyim, patır kütür çökerek mi olur? Onu bilmem. Bir şey söylemeyeyim o konuda. Ya da, e, bir süre yatay hareketle mi olur işte bilemem. Ama bir yerde, e, bu işin, yani şuradaki şu gördüğünüz yükselişin faturası bir yerde çıkacak. Ya çok uzun süre sonra değil, belli bir süre, e, sonra bir yerde çıkar o fatura. Tamam mı? Ve bayağı bir şey olur. Yani, e, iyi bir fatura olur yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yukarıdan alanlara. Bugün olmaz, yarın olur, yarın olmaz öbür gün. Hani mecazen söylüyorum tabii ki. Ama ben burada sadece Aselsan için de konuşmuyorum. Aselsan tabii ki çok iyi bir şirket. Ama şu fiyatlar normal değil. Mesela şey gibi düşünün. Altın S bir. Şimdi, ki Altın S bir'de yine devamında tekrardan iyi de fiyatladı. O başka bir konu. Şu an yine fiyatlıyor. Çünkü altının yine, yani altın S bir'in yine avantajı şu. Reel olarak altınla hiç değilse teoride başa baş olması gerektiği için altına düştüğü zaman da bu sefer tekrar hızla yukarı fiyatlayabilecek bir, e, ortam oluyor. Fakat, e, hisse senetlerinde durum böyle değil. Aselsan'da bir balonlaşma olduğu zaman veya bir diğerinde e, fiyat nereye kadar düşüp çökerse çöksün, e, zaten defter değerinin altına kolay kolay inmeyecek. Dolayısıyla kısa vadeli, gerçekçi, büyük ve makul bir yükselmesi için tekrardan adam akıllı bir e, sebep de olmuyor. O yüzden bir zamanlar Katılım Evim, e, Gübretaş, Tera ve iştiraklerin ya binler, ya binlerce demeyeyim var mı ne? Yani yüzün üzerinde aklıma gelen tarihiyle birlikte hisse sayarım. Bir dönem korkunç yükselip sonrasında düşen. Hype'ı yakalar sonra düşer ve öyle bir anda, öyle ta, tabiri caizse üç beş günde de e, fiyatlayamayabilir. O yüzden tekrar ediyorum, Aselsan ne kadar iyiyse fiyatlarında da bir o kadar maalesef ki abartı var. Aselsan'ın fiyatları şu dakika hani yarı fiyatında falan olsa ve düşse şey yapsa belki çok daha düzgün olur. Fakat buralardan tutup da makul denebilecek bir yanı yok yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Ee, sürdürülebilir bir borsa fiyatlaması değil. Dolayısıyla şu saatten sonra Aselsan konusunda e, tabiri caizse sözün e, bittiği yerlerde geziyoruz, öyle söyleyeyim. E, toparlayacak olursak Aselsan hani kısa vadeli tabii ki yükselişe devam da edebilir. Ama bir yerde artık ne kadar ilerlerse e, bunun bir yerde faturası ne kadar ilerlerse o kadar sıkı bir şekilde çıkacak. Ya bunu unutmayın. Bu söylediğim şeyi de unutmayın. Bu böyle. Çünkü şimdiye kadar bu söylediğim şey hiçbir e, şeyde şaşmadı. Hiçbir varlıkta şaşmadı. O yüzden dileyen hani yüksek e, olarak da ifade edebileceğimiz bu fiyatlardan tabii ki isteyen alabilir. Fakat bunun yanı sıra mesela kimisi de diyor ki ya yüksek abicim e, tek savunma sanayi şirketi Aselsan değil. Farkındasın değil mi? Yani alternatif çözüm yöntemleri var. Ya da tek borsadaki büyük şirket e, Aselsan da değil. Yani bunları iyi bir şekilde analiz etmek gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.